Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte arkadaşlar G T A beşte polis olacağız. Daha fazla polis modu videoları gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya yirmi like atarsanız devamı gelecektir. Evet, başlayalım arkadaşlar. İlk aracımız ile devreye başlayalım. Evet. Frenlerimizi açalım arkadaşlar. C T R L P'ye basıyorum. İlk ihbarımızı başlatalım. Evet. İlerleyen videolarda da arkadaşlar farklı farklı oyunlar çekeceğim sizler için. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet. Başlayalım arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde. Kırmızı noktaya doğru gidiyoruz bakalım arkadaşlar.
Hey, hit me up on Life
Bakalım neler olacak göreceğiz. Sağa çekelim. Evet. Evet, olay yerine geldik. Hem duralım.
That show is amazing.
Alkol mu kokuyorum diyor. Hayır, tabii ki de canımı yolda bulmadım diyor. Üzerinde yasa dışı bir şey var mı? Evet, kontrol edebilirsin diyor. Takılıyoruz memur bey diyor. Marketten diyor. Nereye gidiyorsunuz? Kafa nereye? Biz oraya bilmem ne diyor. Hayır diyor. Evet. G P T sorgu yapalım. Güzel, tutuklama emri, evet, aranması mevcut. Hemen bunu bir alalım. Gel böyle.
Not your lucky day, pal.
Evet, kolundan tutalım arkadaşlar. Karakola doğru gidelim bakalım. Arka koltuğu koyalım. Evet, güzel bir şekilde arkadaşlar hemen biz de karakola doğru gidelim bakalım.
Kaza yapmadan güzel bir şekilde. Evet, geldik. Sonra arkadaşlar diğer memurlara devret yerine tıklıyorum. Güzel bir şekilde ilk devremizi yaptık arkadaşlar. İkinci devremizi yapalım. Üniforma paketini de arkadaşlar sizlere vereceğim. Linkini açıklamaya koyacağım. Oradan yükleyerek siz de oynayabilirsiniz. Evet. Evet, geldik arkadaşlar. Turuncu bölgeye doğru bakalım.